Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Hollow Knight severler, hepiniz hoş geldiniz. Burada bir önceki videoda tatsız şeyler yaşamıştık. Bir tek şeyi göstermem lazım. Önceki videoya dahil edemediğim. Çünkü ölmekle meşguldüm. Şöyle ki şuradaki arkadaş öldükten sonra şurayı kırabiliyorsunuz. Burayı kırdıktan sonra gidebildiğiniz yepyeni bir bölge var. Bu bölgeye şu an gitmeyin. Hani haritanın sol tarafında çıkacak olan bir bölge olarak ifade etmiş olayım. Bu bölgeye henüz gitmeyin. Burası aslında ikinci DLC'nin olduğu yer diyebilirim. Orası şu an hani erişmenizin bir katkısı yok. Yani size bir fayda sağlamayacaktır. O yüzden oraya gitmekle uğraşmayın. Onun yerine şu an biraz daha ana oyunla alakalı olacak kısımları geziyor olacağız bu kısımda. Kalkalım ayağa. Hop. Şuradan yine Lens Egg'i almış olalım. Özellikle boss odalarında kaybetmişseniz soulunuzu ve çok fazla paranız vesaire falan varsa orada kullanılması tavsiye edilen bir itemmiş. Yani o zamanlar kullanılması tavsiye edilen bir itemmiş Rancid Egg. Ben açıkçası yani şimdiye kadar birçok kez oynadım. Neredeyse hiç kullanmadım. Yani o yüzden sizlere çok fazla ihtiyacı olacağını zannetmiyorum. Tabii ki şey yine size kalmış durumda. Hop.
Bu aglomera ha!
Bu sesleri ve bu tasarımları görmeye başladığın zaman, şu kirli tasarımları görmeye başladığın zaman bilin ki doğru yoldasınız.
Iko iko!
Bir yeni boss fight'a gidiyoruz.
Mera mera ako!
Hop.
Rumas!
Yerin altında dolaşıp daha sonrasında zıplayarak yukarı çıkan bir boss bu. Şimdi standart 3 tip saldırı şekli var. Birincisi bu. Yerin içerisine girip üzerinize doğru gelmeye çalışıyor. Yerden bu şekilde top çıkartıp size fırlatıyor. Ve yerden bir anda dışarı doğru fırlayarak çıkıyor olacak. Fırlatmış olduğu bu topları kendisine geri atabilirsiniz. Aynen, bu da son saldırı şekli. Bunu yaparken kendinizi sektirebiliyorsunuz. Eğer pozisyonunuz iyiyse. Kendisi o şekilde stun yediğinde en rahat nedir adı? Can basma imkanınız olur. Aklınızda bulunsun. Hop. Fırla bakayım yukarı. Normalde bu hareketi maksimum 3 kez yapar. Az önce biraz daha fazla kez yapmışmış gibi hissediyorum.
Hop. Şimdi bu ikinci fazı gibi düşünebilirsiniz. Sık sık çıkıp sık sık içeri giriyor olacak. Sadece çıkacağı yerin üstünde durmamaya dikkat etmeniz lazım. O kadar. Yakın olmanız yeterli.
Doma, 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 doma.
Ah, bu kötü oldu. Cam basmak için bir diğer şey bu an. Tam yerden çıkarken eğer ki çıktığı yerin yanındaysanız şey yapabilirsiniz. Cam basabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yani şu an çünkü çıkar çıkmaz saldırmıyor.
Doma, doma, doma.
Gel buraya. Ah, sektiremedim. Birkaç kez böyle havaya atıp sektirmek mümkün. Eğlenceli de oluyor açıkçası. Çıktı yerden. Hop.
Doma, doma.
Hop. Bu şekilde. Aynen 4 kez falan zıpladın şu an. Olsun. Son vuruşumuz kalmış. Orada yenmiş olduk. Kendisi arkada bir yere düşmüş oldu. Buradan Defender's Crest'i aldık. Defender's Crest takmanız durumunda arkanızdan bir tür toz bulutu çıkmaya başlıyor. Çıkan toz bulutuyla yani o toz bulutuna dokunan düşmanlar hasar alıyorlar. Peşinizden kovalayan düşmanlar da sıkça kullanabilirsiniz. Burayı çalıştırdıktan sonra şuradan sağ tarafa geçiş yapmamızı sağlayacak bir şey görüyor olacaksınız. Nedir adı? Kısa yol görüyor olacaksınız. Burada yeni bir bölgeye gelmiş olduk. Bu bölgeyi haritada henüz gösteremiyoruz. Aslında yukarıdaki şeyin, şehrin tam altında yıkılmış bir asansör bölgesindeyiz. Yani artık kullanılmayan bir asansör bölgesi gibi düşünebilirsiniz. Hop, hop. Hayır. Canımızı dolduralım. İlk yukarı mı gitsem yoksa ilk yukarı gidelim. Bir yandan şunları toplayarak. Yukarı kısımda erişebileceğimiz yeri göstermiş olayım. Sonrasında aşağıdaki istasyon bölgesini açarız. Bu arkadaşları öldürdük. Sağdan ilerliyoruz. Şimdi burası City of Tears bölgesi yine. Fakat şöyle bir farkı var. Hop.
Ah. Tık tık tık. Öl bakayım. Şuradan dümdüz sola doğru ilerlemeye devam ederseniz daha önceden bize kapalı olan bu kapıyı açabiliyor olacaksınız. Ve burada Hollow Knight'ın olduğu şeye gelmiş olduk. Heykelin olduğu yere gelmiş olduk. Bu heykeli inceledikten sonra, aynen bunu biz yapmamıştık. Bu heykeli inceledikten sonra haritamıza mavi diyorum siyah yumurta tapınağı bir markla işaretlenmiş oluyor. Şu an haritanın orta üst kısmında görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an olduğumuz yerde haritada burası aslında. Yani sağ tarafta yeni bir bölge var. Bu bölgeyi keşfediyor olacağız. Keşfetmeden önce aşağıya gideceğiz. Aşağıda açmak istediğim, daha doğrusu lazım değil belki ama açmak istediğim bir yer var. Hop. Yine büyük bir bölge orası da açıkçası. Hani gezilip görecek çok yeri var. Hop. Hop. Tık tık tık. Lootlamış olalım. Şimdi burada bol dikenli bir bölge görüyorsunuz. Sol ve sağ taraf. Orası aslında bir geçiş bölgesi. Bu kristal dash'le oradan geçebiliyor olacağız. Hop. Yani okey, en aşağıya gelmiş olduk. Yine burada bir ağaç var. Şu an için kendisi etkileşime giremiyoruz. Daha sonrasında giriyor olacağız. Asansörün yerde kırılmış bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Burada alt taraf çok acayip bir yer. Bol bol şeyin... Hayır. Bunu neredeyse ilk kez yaşıyor olabilirim. Wanderer's Journal aldık. Bol bol böyle yaratığın, böceğin bulunduğu bir alt bölge var. Oraya dikkat etmekte fayda var. Gel buraya tık tık tık. Burada belki de en tehlikeli bu arkadaşlar. Çünkü uzaktan onları fırlatabiliyorlar. Ama fırlatsalar neye kafi? Onları yenebiliyoruz. Tık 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 tık. Bizleri de öldürmüş olalım. Yine bunlar bizim geo almamızı sağlayan küçük yapılar diyebilirim. Ah. En sağda durmak faydalı olabilir. Can basmak anlamında. Çok değişik bir zamanlamayla saldırmaya karar verdi. Kendimi ayarlayamadım. Hop.
Şimdi krallığın aslında oldukça altı olan bir bölgeye doğru ilerliyoruz. Sırf gel buraya. Bunları alalım. Bir yandan da para topluyoruz diyebiliriz. Hop. Sizleri öldürüp canımı arttırıyor olacağım. Hop, buradan aşağı atladık. Şimdi burada yine bir tramvay veya işte nedir adı, bir tren bölgesi görüyor olacaksınız. Yine burayı da henüz aktive edemiyoruz. Burada mıydı, orada mıydı? Burada, evet, o tarafta bir itemimiz var. Oraya gideceğiz. Oraya gitmeden önce şunu aşağı atlıyor olacağız. Şimdi aşağı atladıktan sonra zaten hemen aşağı atlar atlamaz bir tane şey parçası görüyoruz. Kağıt parçası. Bizim Ancient Basin bölgesindeyiz. Bizim şey de burada. Yes deyip bundan buranın haritasını alacağız. Hop. Tık. Tık. Şuradan yukarı çıkacağız. Bu bölgeyi keşfetmiş olmamız yeterli. Burada bir konuda sizleri uyarmak istiyorum. Şurada bir tane şey var. Ne diyelim? Çeşme var. Bu çeşmeyi incelediğinizde diyor ki elindeki bütün geoları bu çeşmeye dök. Adak olarak armağan et şeklinde bir opsiyon çıkıyor. Totalde 3000 alır. Daha fazla almaz. Yani 20.000 geonuz da olsa ihtiyaç olan kadarını alıyor. İhtiyaç duyduğu değil de ihtiyaç olan kadarını alıyor. Almış olduğu o geolar karşılığında size bir ödül veriyor olacak. Oyunun şimdiki, yani en azından bu erken safhalarında veya henüz yani yarısına kadar gelmedik bile, %20 %30 olduğumuz noktalarda vermememize fayda var. Aklınızda bulunsun. Şuradan yukarı çıkacağız. Tekrardan. Pıt. Belki de aslında evet, önce aşağı tarafı sonra yukarı tarafı yapmak daha mantıklı olabilirdi. Biraz daha mantıklı olabilirdi. Şu an bir annemin benim yardıma ihtiyacı var. Ona yardım etmeye gidiyor olacağım. Ne yazık ki videoyu biraz kısa kesiyor olacağız. Tık. Tık. Buraya gelmiş olduk. Bir sonraki videoda buradaki bölgeyi, City of Tears'ın diğer yarısını keşfederek devam ediyor olacağız. Bu videoyu kısa tutmak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.